Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rauzin olarak karşınızdayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz üzere Roblox'ta Brainrot Çal oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada bir arkadaş girmiş. Onu dövelim. Arkadaşlar, bu Roblox içeriğine girişimin sebebini açıklayayım sizlere. Sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz Pitbull hayatı paylaşıyordum. Ancak son videolarda izlenmeler, beğeniler ve önerilmeler düşmeye başladı. Son attığım video 600 izlenerek gerçekten hayal kırıklığı oldu arkadaşlar. O yüzden içerik değiştirmeye karar verdim. Eğer çok istenirse duruma göre Pitbull hayatı çekmeye devam edebilirim. Ancak bugün sizlerle Roblox'ta bir Brainrot çal oyunuyla karşınızdayım. Çok uzun bir video olur mu bilmiyorum. Ancak bir gameplay yapacağız Roblox'ta. İlk farklı içerik videomuz olacak bu da. Bakalım, bu arada şunu çalabilirsek çok iyi, sahibi geldi. Arkadaşlar, zaten bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu oyunda brain rotlar var ve bunları çalarak, toplayarak zengin olmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Burada bir tane şempanzini bananini var bu arada. Onu çalacağım hemen. Güzel. Burada arkadaşlar süre geçtikçe base'inizin kapıları açılıyor ve sizin başında durup bunu kilitlemeniz gerekiyor. Görüyorsunuz, şempanzini bananini'yi çaldım.
İşte bu be! İşte bu!
Ve bu bana saniyede 300 dolar getiriyor. Görüyorsunuz. Bu paraları da toplayıp buradan gelen brain rotları alabiliyoruz arkadaşlar. Şu an değerli bir şey yok. Değerli bir şey arıyorum. Bu arada burası açık ama alacak bir şey yok. Güzel değil. Bakalım. Güzel petler geçsin. Toplayalım onları. Şurada bir tane var. 10.000 istiyor. Hemen birazcık para toplayalım. Şöyle. Evet. Cappuccino Assassino. Hem de özel etkinlikli hali. Şu arkadaşlar yine bir çalım yapıyor burada. Vuralım kafalarına. Şöyle. Yani arkadaşlar oyunun amacını görüyorsunuz. Birbirimizden petler çalıyoruz. 50.000 istiyor ama bende 50.000 yoktur. Maalesef. Çok güzel bir tane şempanzini bananini gidiyor şu an.
Arkadaşım sen bana niye saldırıyorsun? Aa, herkes bana saldırıyor şu an. Lan en fakir benim lan aranızda. Gel lan. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, yani oyun böyle. Bakalım. Şurada bir tane var. 20.000 istiyor. Ben biraz para toplayayım. Gider o ben gelene kadar tabi de. Yetişebilir miyiz? Yetişebilir miyiz? Yetişemedik. Ah be. Burada birbirlerinden bir şeyler çalıyorlar. Ve bu arada çaldı mı? Çaldı galiba. Burası ne zaman açılıyormuş? 10 saniyesi var. Evet arkadaşlar bakalım. Vallahi şu anda açılan bir yer yok. Kapalı her yer. Şurası açıldı, kapandı direkt. Şöyle. Şu dragon bana taktı kafayı ya. Kovalayıp duruyor. Danison'muş. Ben Dragon'u nereden çıkardım? Şöyle Danison'u dövelim biraz. Bal attı. Ah! Arkadaşlar şu an W ile geri gidiyorum. S ile ileri. 30.000 lazım. Şunu almam lazım. Şöyle kapat şunu. Bize saniyede 350 verecek. En iyi petimizi aldık şu anda. Bu oyunda bayağı pet var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın görüyorsunuz. Sıradan, nadir, epik, efsanevi, mitik ve brainrot tanrısı. En gizlisi de şu gizliler arkadaşlar. Acayip zor bulunuyor bunlar. Şöyle altın halleri var, elmas halleri var. Bayağı değerliler arkadaşlar. Yani çok değerli. Şöyle biraz daha para toplayalım. Şuna paramız yeter mi? Yetti. Bananini Dolpinita. Şunu çalmam lazım. Bunu çalarsam zengin olurum. Allah kapattı. Arkadaşlar çok değerli petti o ya. Reset. Şu görüyorsunuz arkadaşlar 3.5K. Baya değerli. Şöyle bir tane daha Cappuccino Assassino. Oo arkadaş baya değerli bir şey çalmış. Zengin oldu arkadaş şu anda. Biz de inşallah çalacağız bir şeyler arkadaşlar ya. Şu anlık şans yüzümüze gülmedi. Şöyle bakalım. Açık bir yer yok. Millet akıllanmış, kitleyip duruyor. Bakalım. Arkadaşlar oyundaki en değerli pet bu herhalde. En değerli demeyelim de en değerlilerden. Tralalero tralala. Baya değerli arkadaşlar bu oyunda. Onu alan zengin oluyor normalde. Bu arada arkadaş dövüyor beni.
Allah. Özel bir tane vuruş şeyi almış. Elle vuruyor bize. Şöyle toplayalım paralarımızı. Eğer arkadaşlar Roblox ilgi görürse komple kanalı Roblox'a çevirebilirim. Hiç belli olmaz. Yani bu video biraz daha içeriği anlatış olacak. Bu arada çok değerli bir şey geldi de paramız yetmiyor. Al şunu. Bak arkadaş almaya çalışıyor şu an. Vallahi Bombardiro Crocodilo arkadaşlar bayağı değerli. Biz dönelim base'imize. Kilit açılmış çünkü. Arkadaşlar bu arada içerik önerileriniz varsa önermeyi de unutmayın. Eğer önerirseniz sevinirim. Yani istediğiniz içerikleri çekersem daha zevkli olur diye düşünüyorum. Şöyle vurduk adama. Yengeç geliyor, 150 bin istiyor. Bakalım çıkar mı 150 bin? Çıkmaz valla. Almamız lazım onu ya, yengeç. Maalesef alamayacağız galiba. Bu oyundaki amaç arkadaşlar, bakın burada bayağı değerli legendary geçiyor, alalım onu. Bu oyundaki amaç şöyle görmüş olduğunuz üzere oyunu bitirmek. Buradaki tüm petleri toplamak. Bir yandan da rebirth atmak var arkadaşlar. Şöyle gereksinimler böyle. İnşallah oyunu başarıyla sürdüreceğiz. Şöyle toplayalım paraları. Güzel. Şurada değerli bir şey geldi. Hatta iki tane üst üste geldi. 450 bin istiyor ama. Şöyle bak hemen kaptılar zaten. Şu cappuccino'yu ben alayım. Saniyede 500 en değerli petimiz olacak eğer gelirse. Vallahi aldık galiba arkadaşlar. Kitleyelim şurayı da. Güzel. Şimdi değersizleri kovma vakti çünkü yerimiz doldu görüyorsunuz. Şöyle Cappuccino Assassino'yu da silelim. İki kişilik yerimiz daha var. Para toplayalım biraz. Şu kısım bayağı değerli oldu. Şu ikili, hatta şu dörtlü. Şurada da var bir tane. Bayağı iyi yani. Bakalım güzel bir şey gelmedi daha. Bırbır patapim var ileride bir tane. Şöyle alalım. 4 dakika içinde garanti efsane, 14 dakika içinde garanti mistik gelecekmiş. Kitli olmayan yer burası var, kitledi. Geldiğimiz gibi kitledi arkadaş. Vallahi bizim base'imiz açılır, çalarlar falan. Çıkalım buradan arkadaşlar. Şöyle 5 saniyesi kalmış zaten.
Şu şekilde kitleyip çıkalım. Tamamdır. Bakalım değerli bir şey var mı? Cappuccino Assassino'ya gerek yok artık. Şöyle değerli bir pet çalsak bayağı iyi olacak. Şurası falan ne zaman açılıyor? 70 saniyesi var daha. Burası... Arkadaş burada ama. Kitler hemen. Burada da arkadaş burada. 2, 1 oyundan çıktı. Tüh. Şöyle bakalım. Böyle pusacaksınız. Saniyeyi bekleyeceksiniz oyunda arkadaşlar. Eğer çalmak istiyorsanız tabi. 30 saniyesi var bunun. Şöyle değerli alalım şunu. Trulimero Trulicina. Vallahi arkadaşlar bu Brainrot da nasıl ünlü oldu anlamadım. Bir anda coştu vallahi. Şöyle başka kim gidecek? Yeni aldığımız Bırbır Patapim gidiyor. Arkadaş yine gelmiş bize. Taktı bu bana kafayı. Kitle şurayı. Evet, bir tane daha Legendary geldi. Kaparsam iyi olacak. Şöyle. Tamamdır. Kimse çalmadan götürelim. Çünkü bunlar yolda giderken iki kat fazla para vererek çalınabiliyor arkadaşlar başkaları tarafından parayla. Yer kalmamış, çalamadım şempanziniyi. Kimi kovacağız şimdi? Valla artık böyleleri almayalım. Boşuna para veriyoruz. Kovuluyorlar. Şöyle Cappuccino Assassino da gitsin. Tamamdır. Bu arkadaş benim base'ime gelip duruyor. Taktı kafayı gerçekten. Bak bana bal attı ya. Arkadaşlar şu marketten görüyorsunuz, dükkandan böyle şeyler alabiliyoruz. Bunlarla da milleti dövüyoruz. Şöyle bir tane hız bobini aldım. Artık daha hızlıyız. Şöyle bu arada üstümden bir şey çalıyor arkadaş. Son anda kaptırmadım. Çalınıyordu. Şöyle kilitleyelim şurayı tekrar. Görüyorsunuz arkadaşlar, gidiyordu elden. Güzel. 300 bini geçtik. 500 bin oldu para. Güzel bir pet alabiliriz buradan. Ama gelmiyor işte maalesef. Şurası ne zaman açılacakmış? Arkadaşa vuramadım. Millet de güçlenmesin yani arkadaşlar. Bu arada yine bal attılar. Bu bal silahını atınca arkadaşlar hem ekran böyle yakınlaşıyor, hem de W'ye basarken geri gidiyorsunuz. S'ye basarken ileri gidiyorsunuz. Ayarlarınızı bozuyor yani. Bu arada hastayım. Tam video zamanı hasta oldum arkadaşlar. Videoya başlamadan 5 dakika önce. Kusuruma bakmayın yani. Şöyle toplayalım paralarımızı. Evet, kilidimiz açıldı. Kapatalım bunu. Milleti dövüyorlar yine burada. Vurdum.
Vallahi dondurucu silah almışlar, donduruyorlar arkadaşlar. Bir tane daha şey geldi, pet geldi. Değerli bir pet. Yine bizimkinden. Bu petten çok çıkıyor arkadaşlar. Sebebini anlamadığım bir şekilde. Çok fazla geliyor. Bu arada cappuccino gelmiş. Görmedim, kaçırıyorduk az kalsın. Kaptırmadan alalım şunu. Şimdi artık bunları kovmamız gerekiyor. 3 tane loli loli oldu bu arada. 3 değil mi? 4. Bayağı loli loli olmuş. Bakayım. Ha, yeni gelenle 3 aynen. Bayağı çok çıkıyor şu loli loli'den. Şöyle 2 tane cappuccino'muz var. Bayağı iyi oldu o. Bir tane daha loli loli geldi. Anlamadığım şekilde çok fazla geliyor bu loli loli'den arkadaşlar. Arkadaşımız AFK mı? AFK. Çal. Evet arkadaşlar, ilk çalışımız herhalde. İkinci mi oluyor? Şöyle getirdik. Bir tane daha bananinimiz oldu. Artık loli lolileri kovacağız valla. O kadar az yer kaldı. Bu arada çok değerli bir pet ya. Çalamadım, üstümde yer yok. Şu loli lolileri atmamız lazım artık. Şunu atalım. Şöyle toplayalım paraları. Değerli bir şey gelir. Yengeç gelmiş arkadaşlar. Kaptırmayalım. Aman. Saniyede 600 değerli çünkü. Fırlat şu arkadaşı. Çaldırma çaldırma. Vur şuna. Allah, son anda vurdum valla. Çalacaktı petimizi. Bak şu bal en sevmediğim şey arkadaşlar ya. Dengemizi bozuyor. 10 saniye dondurdu arkadaş beni. Kilidim açılacak. Yapma. Arkadaşlar çok sıkıntı ya şu itemler. Dövüyorlar resmen. Kitle şurayı, kitle çabuk. Güzel. En değerli petimiz şu an Şef Kravatabara. Ne biçim isimler bunlar. Şöyle bakalım, değerli bir şey yok şimdilik. Yine loli lolileri kovmamız lazım. Şöyle tamamdır. Toplayalım şunları. 750 bin oldu paramız. Kilidini de kimse bırakmıyor. Herkes dikkatli. Şurası açılacak şimdi. Çalmaya çalışacağım arkadaşlar. Tosterino. Yürü. Bunu çalarsak zenginiz arkadaşlar. Koş koş koş.
Çaldık valla. Valla çaldık arkadaşlar. Bak arkadaş son anda geldi. Çok güzel. İlk mistiğimiz bu oyundaki. Videoda ilk mistiğimizi aldık. Tosterino. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Görüyorsunuz Rhino Tosterino. Bayağı iyi. Zengin olacağız şimdi. Rebirth atmak için ne lazım? 1 milyon para, Trippi Troppi, bir de Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Tamam. İkisini de alırız. Şu Lololi'yi kov. 1 milyon parayı yaptık. Şimdi Trippi Troppi ve Tung Tung Sahur istiyor bizden. Trippi Troppi nerede? Şurada. Tamam. Bir de Tung Tung Sahur alacağız. Ya arkadaşım sen ne yaşıyorsun? Bir gider misin? Tung Tung Sahur geçmesi lazım. Arkadaş da taktı bana kafayı videonun başından beri. Allah gir. Son anda. Ya base'imdekileri çalmaya çalışıyor aklınca. Tung Tung Sahur 2 tane geldi. Şunu kitleyip gitmem lazım. Şöyle tamamdır. Tung Tung Sahur'umuzu da aldık. Evet arkadaşlar, şimdi oyundaki ilk rebirth'imizi atıyoruz. Şöyle görüyorsunuz milleti zaten. Biz de ilk rebirth'imizi attık.
İşte bu be! İşte bu!
Şimdi arkadaşlar bize artılar verdi. Ne verdi? Mesela el, nakit falan filan. Bir de kilitleme süresi arttı arkadaşlar. Görüyorsunuz. 60 saniye artık. Şöyle benim bir şeyler çalmam lazım. Çok fakir kaldık şu an. Şöyle bakıyorum. Şurası açılmış. Çalarsak çok iyi olur arkadaşlar. Çalarsak bayağı iyi olur. Allah. İlk mistiğimiz hadi ya. Tüh. Alamadık. Alamadık. Base'imize dönelim. 5K bütçemiz var arkadaşlar. Ne alabiliriz yani? Golden Cappuccino geçiyor bu arada. Şöyle bakıyorum ne alabiliriz. Vallahi alacak bir şey de yok ki. Hepsi çok küçük. Şöyle bakalım. Paramız yetmiyor bunlara. Şunu alalım. Ambala bu. Tamam.
Valla bu isimleri kim bulmuş arkadaşlar anlamadım. Bir anda ünlendi şu zaten Tralalero, Tralala, Tung Tung Sahur biliyorsunuz. Oyununu yapmışlar ve Roblox'ta bayağı oynanıyor. Artık yavaştan videomuza da bay bay diyelim, kapatalım arkadaşlar. Şöyle petimiz geçsin içeri. Bu videoda ne yaptık? Brain Rot çal oyunu oynadık ve ilk rebirth'imizi attık arkadaşlar. İlk mistiğimizi de almış olduk. Tabi şurada görüyorsunuz Gergedan tostçusu ilk mistiğimiz arkadaşlar. Ve bir efsanevi hariç tüm efsanevileri de almışız. Ayrıca bir epik hariç diğer tüm epikleri de almışız. Görüyorsunuz. Bu videoda mistik bulduk. Ve güzel bir video çıkardığımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü unutmayın, sizin like'larınızla, desteklerinizle devam ediyor bu seriler. Mesela Pitbull'un hayatı çok az izlendi son videoda. Bu sebepten ötürü devamını çekmedim. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse, gerçekten iyi izlenirse Pitbull'un hayatı da çekerim arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.